Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda evde domates tohumları nasıl ekilir, nasıl çimlendirilir, nasıl büyütülür, gelişim aşamalarında neler yapmamız gerekir, onlardan bahsedeceğim. Bu şekilde ben kilitli kaplara önceden hazırlamış olduğum torfumu yerleştirdim bir miktar. Yukarıda da biraz boşluk kalacak şekilde. Kanalımızda bu torfun nasıl hazırlanacağı, geçen yıldan kalan topraklarımızı nasıl muhafaza edebiliriz, bununla ilgili videolar mevcuttur, izleyebilirsiniz. Bu benim geçen seneden kalan toprağım ama bayağı bir canlı görüntüsü var. Çünkü ben bunu muhafaza ederken belirli bir işlemlerden geçirdim. Dolayısıyla bu toprağımız ölmedi. Bu şekilde canlı kaldı. Şimdi şöyle geçen seneden benim muhafaza etmiş olduğum pembe domates tohumum ve iri kırmızı domates tohumum vardı. Bu tohumları şimdi ekiyoruz. Tohumları ekerken aralarında birer santim olacak şekilde yerleştirirseniz büyürken de birbirlerini sıkıştırmazlar. Ayrıyetten bunlar büyüyecekleri zaman ışığa doğru yönelim gösterirler. Işığa doğru yönelim gösterdiklerinde birbirleriyle sanki yarış edercesine yukarıya doğru yönelirler. Biz bu yönelimi çok istemiyoruz. Çünkü boyu uzadıkça bunlar cansızlaşırlar. Dolayısıyla aralarında boşluk olması iyi olur. Bu kaba 20-25 tane tohum ekseniz yeterlidir. Ben bu kaplarda çok ürün yetiştirdim. Fide. Yetiştirirken 20 tane ektiğim de oldu. 25 tane, 50 tane ektiğim de oldu. En güzel verim 20-25 tane ektiklerim de oldu. Dolayısıyla tarlaya gidene kadar 1,5 aylık bir süreç var. Bu kabın içerisinde kalırsa ne olur? Boyları çok uzamayacak şekilde büyüyebilir. Bu tohumumuzu yerleştirdik. Diğer tohumumuzu da geçelim. Bu tohumumuz pembe domates tohumuydu. Şimdi iri kırmızı domates tohumumuza geçiyoruz.
Bu iri kırmızı domates bayağı bir iri oluyor ve çok lezzetli bir tadı var. Ve dayanıklı da, o kadar dayanıklılığı az değil ata tohumu. Güzel bir tohum. Bazen tohumlarımızı ekerken aynı bölgeye düşüyor. Oradan alıp başka bir bölgeye koyabilirsiniz. Veyahut da tohum çoksa tabi bunu ektiğiniz zaman ara filizlendikten sonra seyreltebilirsiniz de. Tabi tohumun boşa gitmesin diyorsanız dikkatli bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bildiğiniz gibi atalık tohumlarımız çok kıymetli. Dolayısıyla bu tohumlara gözümüz gibi bakıyoruz. Ben geçen seneden bayağı bir tohum almıştım. Dolayısıyla biraz bol koyuyorum. Siz 20-25 tane geçmeyin. Bir de bu tabi yetiştirdikçe bazı şeylerin farkına varıyorsunuz. Daha iyi nasıl yetiştirildiğine dair tüyolar öğreniyorsunuz. Bu iri domatesimizin tohumunu da yerleştirdik. Aslında şöyle sulama fıskiyelerimiz var. Tohumları atmadan önce bir fıskiye yapsaydık iyi olurdu. Bu aşamada da yapabiliriz. Çok fazla su dökmüyoruz. Islanması yeterli. Islandığında biraz şu tohumumuzu geri çekeyim. Kabımız ıslanmasın. Tohumumuzun poşeti ıslanırsa tohumlarımız boşa gider. Bunu nemlendirdikten sonra üzerine bir miktar daha toprak koyuyoruz. Üzerine koyacağımız toprakta büyük taneler olmaması iyi olur. Büyük taneli denk gelirse üzerinden alın. Çünkü tohumlar çıkacağı zaman üzerinde büyük taneli parçacıklar denk gelirse bu sefer yan taraftan çıkmaya başlayacak. Dolayısıyla tohumun şekli, fidenin şekli bozulabilir. Tohumun değil de fidenin şekli bozulabilir. Şu şekilde büyük taneler çıkarsa onları alıyoruz. Tohumumuzun içerisinde, toprağımızın içerisinde beyaz beyaz malzeme de var. O gördükleriniz perlit. Dediğim gibi kanalımızda toprak hazırlanma videosu mevcuttur. Çok önemli bilgiler verdim o videomuzda da. İzlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Bunun işlemi bitti. Bunun üzerine bir kez daha fışkiye yapacağız suyumuzu. Ondan sonra kapağının bir köşesini kapatıyoruz. Diğer köşeler açık kalıyor. Ve sıcak bir bölgede bu tohumlarımızı tutuyoruz. 20 derecenin üzerinde olacak en azından. Ben 25-30 derece, 30 civarındaki derecelere getiriyorum ve çok güzel, hızlı bir şekilde çimleniyor. En erken 3 günde kendisini göstermeye başlıyor ve 5-6 güne kadar diğer tohumlarında çimlenmesi buluyor. Bu süreçte yoğun bir şekilde ben LED ışıkla ışık veriyorum evde. Evimde benim 40-14 LED dediğimiz, SMD LED dediğimiz LED'lerim var. Bu LED'lerle bu tohumların ilk filizlendiğinde ışık veriyorum ki boyları uzayıp gitmesin ve bu şekilde boyları uzayıp gitmediği için de güzel bir şekilde gelişimini tamamlasın. Şimdi size o ledlerden bir tane göstereyim. 40-14 dediğim led bu led. Bunlar alüminyum soğutmalı şerit led diye geçiyor. 40-14 diye özelliği var. Şurada 40-14 diye led. Bundan alıp beyaz ışık bu. Bunlara bu şekilde ışığı veriyorum ve boylarının uzamasını engelliyorum. Tekrardan bir sulayıp ağzını kapatacağım. Bunu tekrardan 3 gün içerisinde nemlendirmenize gerek yok. Çünkü ağzı kapalı olacağından buharlaşan su geri dönüyor. Bunun bakın bir köşesini kapattım. Diğer köşeleri açık. Bu şekilde 3 gün sonra çıkmaya başlıyorlar. Ve ondan sonra kapağını ilk filizi gördükten sonra açıyoruz ve yoğun bir şekilde bu ledlerle ışık veriyorum. Elektronikçilerde, elektrikçilerde bu ledlerden bulunur. Adaptörünü de verirler size. Bunların üzerine tuttuğunuzda bu ışığı, bu filizlerin büyümesini engelliyoruz. Ekimimiz bu kadar. İnşallah bunlar çıktıktan sonra da tekrardan bir video çeker. O aşamayı da size anlatırım. Kanalımda yine bu işlemlerle ilgili videolar mevcuttur. İzleyebilirsiniz.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.